4 Temmuz'da Venüs İkizler transiti gerçekleşiyor ve bu etkiyle birlikte zihinsel temponuz hız kazanıyor. Kısa yolculuklar, sosyal medya üzerinden yapılan etkileşimler ya da merakla yaklaştığınız sohbetler size ilham verebilir. Özellikle yakın çevrenizde olan ilişkilerinizde daha yumuşak ve samimi bir iletişim kurabilirsiniz. Aynı anda birçok konuyla ilgilenmek isteyebilir, konuşarak duygularınızı daha kolay ifade edebilirsiniz. Bu süreçte flörtöz tavırlarınız artabilir, kelimelerle kurduğunuz bağlar önem kazanabilir. 4 Temmuz'da Neptün Retrosu başlıyor, ardından 7 Temmuz'da Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Bu iki hareketle birlikte fikirleriniz ve inançlarınız arasında gelgitler yaşayabilirsiniz. Daha önce sorgulamadığınız konuları tartışmak, kendinizi yeni düşünce alanlarında geliştirmek isteyebilirsiniz. Kardeşler, komşular ya da yakın çevrenizde olan ilişkilerde ani fark edişler gündeme gelebilir. Bu süreçte hem sezgilerinize güvenmek hem de zihninizi açık tutmak önem kazanıyor. 10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda dolunay gerçekleşiyor ve bu etki özellikle kariyer, sorumluluklar ve toplum içindeki yerinizi aydınlatıyor. İşle ilgili bir karar verme, yön değişikliği ya da bir projenin tamamlanması gündeme gelebilir. Kendinizi ispatlamak isterken içsel baskı hissedebilirsiniz. Bu dönemde hem profesyonel hem de özel yaşam arasında denge kurmanız önem taşıyor. 13 Temmuz'da Koç burcunda başlayan Satürn Retrosu sizi doğrudan etkiliyor. Kendinizi baskı altında hissedebilir, karar alma süreçlerinde tereddüt yaşayabilirsiniz. Uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirmeniz, aceleyle başlattığınız girişimlere sağlam temel kazandırmanız gerekebilir. Bu süreçte sabır göstermek ve sorumlulukları içselleştirmek önemli hale geliyor. 18 Temmuz'da Aslan Burcu'nda Merkür Retrosu başlıyor ve 11 Ağustos'a kadar etkili olacak. Bu süreçte aşk hayatınız, hobileriniz ve kendinizi ifade etme biçiminizle ilgili bazı duraksamalar yaşayabilirsiniz. Eski aşklar gündeme gelebilir, tamamlanmamış yaratıcı projeleri yeniden ele almak isteyebilirsiniz. İç sesinizi dinlemek ve eski heveslerinizi yeniden değerlendirmek için uygun bir zaman. 22 Temmuz'da Güneş'in Aslan Burcu'na geçişiyle enerjiniz canlanıyor, 24 Temmuz'daki yeni ay ise kalpten gelen arzularınızı yeniden yapılandırma fırsatı sunuyor. Aşk, eğlence, hobiler ve kişisel yaratıcılık bu süreçte merkezde olabilir. Daha önce keyifle başladığınız bir projeye yeniden sarılabilir ya da bir ilişkiyle ilgili duygularınızı netleştirebilirsiniz. Kendinizi daha görünür ve takdir edilir kılmak isteyebilirsiniz. Sahneye çıkma cesaretiniz artarken, içten gelen motivasyonlarla hareket etmek size iyi gelebilir.
30 Temmuz'da burcunuzda başlayan Şiron Retrosu, sizi derin bir içsel şifa sürecine davet ediyor. Kendinizi ifade ederken yaşadığınız kırılganlıklar, kimlik krizleri ya da çocukluktan taşınan güvensizlikler daha görünür olabilir. Bu süreçte özgüveninizi yeniden inşa etmek için yaralarınızı inkar etmeden kabul etmeniz gerekebilir. Dış dünyaya güçlü görünmeye çalışırken bastırdığınız duygularla yüzleşme zamanı.